Oyun grubu yeri.
Atılacak oyun grubu yeri. Burada da bir tane kamelya.
Burada.
Evet, kamelyaların ortasında kalacak. Çünkü her birine kamelya ve yeşil olacak.
Buralara yine kamelyaları koyduk. Buyur. Yeşil.
Evet başkanım, bu beton zeminlerin olduğu yer etrafta çim olacak.
Çimlendireceğiz.
Yeşil olacak, otomatik. Ne yapacak?
Öncelikle Erzincanlı hemşerilerim her şeyin en iyisine layık olduğunu söylemek istiyorum. Erzincan'da bu yıl 50'ye yakın parkımızın yeni ve yenileme olaraktan hizmete sunacağız. Şu ana kadar 20'ye yakın parkımız yapılmış durumda. Hizmette bugün Ergenekon Mahallesi'nde sitelerin arasında kalan yeni bir park inşa etmekteyiz. Bunun gibi yaklaşık 25 tane yeni parkı bu yıl inşallah hizmete sunmuş olacağız. Erzincan'ımızda yeşil alan ve park alanı olmak üzere çeşitli mahallelerimizde bu tür alanları genişleterek ve kullanıma hazır hale getirerek insanımızın hizmetine sunmak istiyoruz. Bunun için de özverili bir şekilde çalışan Park Bahçeler Müdürlüğümüze ve ekibine teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız.